Yaşlı amca torunlarını özledi, görmek istedi. Evinden kalktı, çıktı gitti. Güvenlikli sitede oturuyordu oğlu. Kapıya vardığında güvenlik gelini aradı. Böyle birini bekliyor musunuz dedi. Evet dediler. Dede hayretler içerisindeydi. Oğlunun evine bile izinsiz girememenin verdiği üzüntü vardı içinde. Yukarı çıktı, içeri girdi. Gelini kapıyı açtı. Baba keşke haber verseydin dedi. Gelmeden. İçine tam da böyle bir bıçak saplandı adeta üzüntüden. Eyvah, oğlumun evine bile haber vermeden gelemiyorum artık. Çocuklar geldi, dede dede diye. Şekeri çıkarttı cebinden uzattı. Gelin hemen başını salladı. Hayır, biz sağlıklı besleniyoruz dedi. Şekeri torunlar almadı. Dede üzülerek, içi burkularak şekerleri tekrar cebine koydu. Peki dedi. İçeri geçti, oturdu. Biraz sevdi, okşadı saçını torunlarının. Para çıkarttı, uzattı. Harçlık dedi olsun, harcarsınız dedi. Anne yine hayır çocuklarına dedi. Biz emeklilerden para almıyoruz dedi. Kızım dedi ama döndü gelinine. Benim içimden geldi, bunlar benim torunlarım dedi. Hayır dedi. Çocuklar da dedi. Biz emeklilerden para almıyoruz dede dedi. Parayı cebine koydu. Bir üzüntü daha saplandı yüreğine. Biraz oturduktan sonra gelini, baba artık yavaş yavaş sen misafirlerim gelecek de dedi. Ev tertemizdi, lükstü ama soğuktu. Sıcaklık yoktu, samimiyetlik yoktu. Döndü gelinine dedi ki, evet ben yavaş yavaş yola koyulayım, ancak eve giderim kızım dedi. Eskiden dedi bizim evlerimiz topraktandı, kelpişlerdendi ama samimiyet vardı. Evlerimiz bu kadar tertemiz değildi belki ama evimizde huzur vardı, samimiyetlik vardı, tat vardı dedi. Çıktı, evine doğru yol aldı. Yola giderken kendi kendine dedi ki, iyi ki de Bağkur diye bir mecburiyet varmış. İyi ki de devlet Bağkur'u mecbur yapmış. Allah'a şükürler olsun dedi, emeklim var, kalacak bir yerim var. Evine gitti.
Akşam telefonu çaldı. Arayan oğlu. Baba, bugün bize gelmişsin dedi. Evet oğlum dedi. Bize gelmişsin ama öyle baba herkesin içinde öyle benim hanımla konuşmuşsun, bizim bir düzenimiz var dedi. Çocukların önünde hanımla bir şeyler konuşmuşsun, üzmüşsün dedi. Dede dedi ki, oğlum öyle mi anlattı sana? Peki dedi. Sizin huzurunuz bozulmasın dedi. Bizim bir düzenimiz var baba dedi. Haber vermeden gelmezsen iyi olur dedi. Haber verirsen gelirken dedi iyi olur. İçine bir bıçak saplandı adeta. Eyvah dedi. Ben dedi oğlumun evine de habersiz gelmiş. Tamam oğlum dedi. Habersiz bir daha gelmem yavrum dedi. Çocukları çok özlemiştim dedi. Burnumda tutuyordu dedi. Sen içini ferah tut evladım dedi. Bir daha habersiz gelmem, karınla da öyle konuşmam dedi. Telefonu kapattı. Derin bir of çekti. İyi ki emekliyim dedi. İyi ki de muhtaç değilim dedi. Allah'ım dedi. Sen kimseyi kimseye muhtaç etme dedi. Evet, Allah bizi kendisinden başkasına muhtaç etmez.